Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Geçtiğimiz ay ikinci kez anne olan İpek Açar'ı Nilufer, kızı Ayşe Nazlı ve Asya ziyaret etti. Açar paylaştığı karelere teyzeleri Ömer'i ziyarete geldiler. Ne güzel bir gün oldu notunu düştü. Aynı kareleri kendi sosyal medya hesabından paylaşan Nilufer de paylaşımının altına minik Ömer hoş geldin, sağlıkla büyüsün, çok başarılı, vatana, millete hayırlı bir kocaman adam olsun dedi. Şarkıcı Asya da kendi paylaşımına Ömer Alp hoş geldin, teyzelik ünvanı aldık, sağlıkla, sıhhatla, güle güle büyüsün diye duygularını ifade etti. Biz de kendilerine iyi dileklerimizi sunarız. Allah bağışlasın. Analı babalı büyüsün inşallah. Amin. Allah tüm çocuklarımıza sağlıklı uzun ömürler nasip etsin. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.